Merhabalar, Sosyal Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte siyaset bilimi denemesinin üçüncüsünün soru çözümünü yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Videomuzu beğendiyseniz birinci sorumuzun soru çözümüyle başlayalım. Birinci soruda bize yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen uluslararası siyaset kuramı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Ahlak ve etik değerlerin uluslararası politika üzerinde hiçbir etkisi yoktur. İktidar açısından çıkarlar sabittir ve değişmez, ancak çıkarların içeriği ve çıkarların ortaya çıkması için uygulanması gereken politikalar zaman içinde bulunduğu kültürel çevreye göre değişebilir anlayışı. Burada çıkarların ve ahlaki etik değerlerin hiçbirisinin öneminin olmaması realizm olarak adlandırılan uluslararası siyaset kuramı kapsamında yer almaktadır. Burada realizmde ahlaki değerler ve çıkarlar söz konusudur. Yani ahlaki değerler söz konusu derken hiçbir önemi yoktur. Geçelim ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi bir tek kişinin yönetimi olan bir sistem değildir? Şimdi tiranlık tek kişinin yönetimidir. Despotluk da yine tek kişinin, monarşi krallık olarak adlandırılan tek kişinin yönetimidir. Diktatörlük e, yine tek kişinin yönetimidir. Ama timarşi zengin bir kitle tarafından yönetilen bir grup tarafından veyahut da e, zengin bir e, aile, hanedan tarafından yönetilen e, algı veyahut da e, durum olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Timarşi kavramına da dikkat edelim. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Üçüncü soruya baktığımızda bize aşağıdakilerden hangisi siyasal katılma düzeylerinden olan izleyici faaliyetler arasında yer almaz? Siyasal uyaranlara açık olmak bir izleyici faaliyettir. E, oy kullanmak yine bir izleyici faaliyettir. Seçim kampanyasında çalışmak ise bir gladyatör faaliyeti olarak değerlendirilir. Tartışmalara girmek yine izleyici faaliyetler arasında yer almaktadır. Başkalarını belirli bir yönde oy kullanmaya ikna etmek yine izleyici faaliyetler arasında yer almaktadır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Evet, e, yukarıda hakkında bazı bilgiler verilen muhafazakarlığın unsuru aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi muhafazakar toplumun bireysel e, yaratıcılığı, şurayı okuyamıyorum kusura bakmayın, yapım şeklinde görmek yerine geleneksel olarak onu organik bir bütün veya yaşam bir varlık olarak görürler. E, bu çerçevede toplum çeşitli kurallarıyla veya toplumun sağlığına ve istikrarına katkıda bulunan toplumun dokusuyla aile, yerel cemaat, millet ve benzeri doğal bir gereklilik olarak inşa edilmiştir. Bütün onu oluşturan e, bireysel parçaların toplamından daha fazla bir şeydir. Paylaşılan ve genellikle geleneksel olan değerler ile ortak kültürde topluluğun idamesi ve sosyal uyum bakımından hayati önemi önemde kabul edilir. Burada muhafazakarlığın unsurunun açıklaması yapılan kavram organizmacılık olarak adlandırılan kavramdır. Ve e, burada da aile, cemaat gibi kavramların organizmacılık faaliyetleri içerisinde yer aldığını bilelim. Geçelim bir başka sorumuza.
Öğretide oydaşmacı, uzlaşmacı demokrasi olarak da kullanılan geniş katılımlı ülkede yaşayan yurttaşların mümkün olduğunca çoğunun arzularına uygun bir yönetim sistemini ifade eden demokrasi çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Oydaşmacı, uzlaşmacı demokrasi nedir arkadaşlar? Tabii ki konsensus demokrasi olarak adlandırılan demokrasidir. Bu üç farklı isimle anılmasını dikkat edelim. Burada soru olarak oydaşmacı, uzlaşmacı, konsensus demokrasi kavramları soru olarak gelebilir. Burada sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Türk Ceza Kanunu'na göre hakaret suçunun soruşturması ve kovuşturması mağdurun şikayetine bağlıdır maddesinin yer alması hangi hukuk kuralı çeşididir? Bakın burada hakaret suçunun soruşturması ve kovuşturması mağdurun şikayetine bağlıdır anlayışı yetki verici hukuk kuralları arasında değerlendirilmektedir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Yani hakim burada yetkiyi şikayet eden ve şikayetçiden alarak soruşturmaya, kovuşturmaya başlaması lazım. Yedinci soruda bize aşağıdakilerden hangisi karma hukuk sistemlerinden biri değildir diye sorulmuş. Karma hukukun dalları arasında yer alan iş hukuku, hava hukuku, toprak hukuku, bankacılık hukuku yer almaktayken ticaret hukuku bir karma hukuk dalı arasında yer almamaktadır. Başlı başına bir hukuk dalıdır. Şimdi sekizinci soruda bize aşağıda Hakimler ve Savcılar Kurulu hakkında verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Genel kurul on üç üyeden oluşmaktadır. Bu doğru bir ifadedir. Kurul üyeleri beş yıllığına seçilir ve bir seçilen tekrar seçilemez ifadesi yanlış bir ifadedir. Kurul üyeleri dört yıllığına seçiliyor. Bir seçilen tekrardan seçilebilir. Kurulun başkanı Adalet Bakanı'dır. Bu da doğru bir ifadedir. dört üyesini Cumhurbaşkanı seçmektedir. yedi üyesini Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilmektedir. Burada da sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıkmakta. dokuzuncu soruya baktığımız zaman Marksist akıma göre toplumsal sınıfın bilinci olmayan ve içinde bulunduğu toplumun kültürüne yabancı düşen sözde bilgili tutum ve davranışlarıyla itici olan, mensup olduğu sınıftan insanlardan kendini üstün görmeye çalışan sınıf aşağıdakilerden hangisidir? Bu sorunun çıkma ihtimalini yüksek olarak düşünüyorum. Burada lümpen proletarya olarak adlandırılan kavram sorumuzun doğru cevabıdır. Lümpen demek mevcut olduğu sistem içerisinde kendisini üstün gören gruba verilen Marksist ideolojideki isimdir.
Şimdi onuncu soruya bakalım. onuncu soruda bize iki kuşatıcı devlet vardır. Tanrı devleti ve yeryüzü devleti. Tanrı devleti barış ve huzuru temsil ederken yeryüzü devleti kargaşa ve mutsuzluklar ülkesiydi. Bu, e, bu iki dünya devamlı mücadele halindeydi ve mücadelenin galibi Tanrı devleti olacaktır diyen düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle Avrupa tarihinde e, kap, e, nasıl diyelim dini anlamda sorgulamanın başlatıldığı ve dininin dini düşüncelerin ön plana çıkarıldığı e, ve e, Tanrı devletinin egemen olduğu anlayışını savunan Aziz Augustin adındaki e, kişidir ve sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi sosyalist rejimlerin özelliklerinden biri değildir diye sorduk. E, diyor ki toplumda genel olarak tek partili bir sistem hakimdir. Bu doğru bir ifadedir. E, yani sosyalist sistemlerde genelde tek bir partinin yönetimi söz konusudur. E, sistemin meşrutiyeti hukukun üstünlüğüne veya insan haklarına değil, sosyalist, e, sosyalist ideolojiye dayanmaktadır. Bu da doğru bir ifadedir. Ekonomik kararlar serbest piyasaya bırakılır, devlet tarafından planlanmaz ifadesi yanlıştır. Burada tamamen devlet tarafından planlandığını bilelim. Özellikle ekonomik olarak serbest piyasanın yeri aldığı zaman bunlar kapitalist sistemlerin özellikleri içerisinde değerlendirilebilir. E, mülkiyet ve üretim devlet kontrol, kontrolündedir. Yine doğru bir ifadedir. E, mal ve hizmetlerin üretilmesinde, paylaşılmasında kar değil, toplumsal yarar amacı güdülür ifadesi yine doğru bir ifadedir sosyalist rejimler için. on ikinci soruda bize toplumda temel kötülüğün toplumun üzerinde şekillendiği kadına yönelik baskı veya ataerkil olduğu ve erkek hakimiyetine karşı çıkmakta çözüm gören feminizmin bir anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi feminizmin çeşitlerinden olan ve ataerkil aile baskısının özellikle erkek hakimiyetine karşı çıkmakla çözüm bulunacağını savunan feminizm algısı radikal feminizm olarak adlandırılan feminizm dalgasıdır ve özellikle erkek hakimiyetinin son bulmasına yönelik çalışmalarda bulunur. Geçelim on üçüncü soruya. Yukarıda verilenlerden hangisi bir geleneğin hukuk kuralı haline gelebilmesi için gereken şartlardandır? Şimdi süreklilik e, özellikle e, geleneksel toplumlarda ve demokratik toplumlarda da bir hukuk kuralının vazgeçilmez unsurları arasında yer almaktadır. Genel inanç yine e, demokratik toplumlarda ve e, mesela ne diyelim monarşiyle yönetilen bir toplumdaki örfi hukuk kuralları içerisinde de genel inanç desteği önemlidir. Devlet desteği özellikle yaptırım gücü olması itibariyle ön plana çıkmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır.
Evet, e, UNESCO'nun bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Paris'te düzenlediği konferansta işte siyaset bilimi uzmanları bu bilim dalının kapsamını dört temel konu ile sınırlandırmıştır. Bunlar siyaset teorisi, siyasal kurumlar, siyasal güçler ve toplumsal katmanlar, uluslararası ilişkiler e, kuramı olmak üzere sınırlandırmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu sınırlama kapsamında oluşturulan siyasal kurumlardan biri değildir diye sorduk. Şimdi siyasal kurumların içerisinde yer alanlara baktığımız zaman anayasa yer almaktadır, merkezi hükümet yer almaktadır, bölgesel ve yerel yönetimler yer almaktadır, kamu yönetimi idare yer almaktayken burada siyasi parti olarak adlandırılan grup yer almamaktadır ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. on beşinci soruda kişinin kendi ad ve hesabına bir gerçek kişi veya tüzel kişiye karşı sözleşmeli ya da sözleşmesiz olarak bir işin yapılmasını veya bir şeyin teslimini üstlendiğini gösterir belge aşağıdakilerden hangisidir? Bakın diyor ki sözleşmeli ya da sözleşmesiz olarak bir işin yapılmasını ve bir şeyin teslimini üstlendiğini gösterir belge nedir? Tabii ki arkadaşlar taahhütname olarak adlandırılan belgedir ve sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. E, ihbarname bir e, hakim, savcı veyahut da tarafından çağrılma, yani davalı olduğum bir konu hakkında. İhtarname uyarı olarak düşünülebilirsiniz. Beyanname mal varlığı beyanı veyahut da e, kişinin kendi özgür iradesiyle yapmış olduğu şeydir diyebiliriz. on altıncı soruda bize aşağıdakilerden hangisi şikayetçinin soruşturma evresindeki haklarından biri değildir diye sorulmuş. Delillerin toplamasını isteme bunun haklarından birisidir şikayetçinin. Soruşturmanın gizlilik ve amacına bozmamak koşuluyla Cumhuriyet Savcılığından belge örneğini isteme yine e, haklarından birisidir. Baro tarafından kendisine avukat gönderilmesini isteme yine e, şikayetçinin soruşturma evresindeki haklarından birisidir. Avukatı aracılığı ile soruşturma belgelerini ve el konulan muhafazaya alınan eşyayı inceleme, örneğin cep telefonunu vesaireyi inceleme haklarından birisidir. Ama tanıkların davetini isteme anlayışı e, burada mahkeme süreci içerisinde yer alan e, süreçler içerisinde yer aldığı için e, soruşturma kapsamında yer alan haklar arasında değildir ve sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, burada kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz artık. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.